Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Selim abiyle beraber Mini Survival serimize devam ediyoruz. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz bundan önce bir bölüm daha çektik. Onu izleyememiş olabilirsiniz. Belki de izlemişsinizdir, bilmiyorum ama orada bir kayıt sıkıntısı oldu. Neyse Selim abi hoş geldin.
<laughs>
<laughs> Adam zırh çekmiş ya kendine.
Evet Cem, hepsini yedim abi burada. Hoş bulduk kardeşim.
Abi yedim, bana yap. Heh, sonunda be.
Nasıl, yakışmış mı abi?
Abi çok yakışmış da bana yapabildin mi bari?
Yo. Üç tane,
Abi hepsini ona mı harcadın?
<laughs> üç tane demir kalmış abi. Takliye gireceksin.
Abi gözünü seveyim bir de vurma ya. Terbiyesiz adam.
Cem bir P V P yapalım mı abi?
<laughs> Abi hızlandırılmış seri demedik mi?
Aynen abi, evet.
E tamam, P V P falan şimdi bizi bozar abi.
Tamam, hızlı P V P yaparız abi biz de.
Abi on beş seviye olmuşum daha. Ölmeyeyim yani.
Aynen abi, on beş seviye. Bir ara sen baya baya ölmemiştin değil mi bizim Survival serisinde?
Aynen, aynen öyle abi. Bu seride de ölmemeyi planlıyorum. Bu arada sen geçen bölüm bir kere öldün. Hani arkadaşlar.
E tamam, niye hatırlatıyorsun ki abi? <laughs>
Ya bak, izleyememiş olabilirsiniz. Geçen bölümde çok...
Yok abi, izleyeceğiz o zaman.
<laughs> Hayır bak, geçen bölüm Selim abi öldü.
O zaman izleyeceğiz o zaman.
Bütün demirler falan filan onun üstündeydi. Hepsi gitti. Çok sağ olsun. Bir de abi biz burada Nether portalı yaptık.
Evet abi.
<laughs> Yani hani arkadaşlar izlemediyse geçen bölümü.
<laughs>
Bunu yaptık arkadaşlar. Aşağıdaki lava şeyi döktük.
Şimdi arkadaşlar geçen bölümü anlatalım.
<laughs>
İlk önce şu yukarıdaki dağın arkasındaki lav e, şelalesine doğru gittik. Ben oradan B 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 A A A A A A A A diye bir çığlık attım. Tvorlu <laughs> Selim. Sonra geldik işte madene indik falan. Ben bir kere öldüm.
Aynen.
Ondan sonra işte demir falan topladık. Set yapalım, Nether'a gidelim diye. Buraya bir tane portal diktik. Şimdi eee, Cem'in topladığı demirlerin hepsini alıp kendime set yaptım. Cem kaldı öyle. Şu an ne yapacağız bilmiyorum yani.
Abi şimdi ne yapalım biliyor musun? Bir sabah olsun uyuyalım.
Evet abi.
Yani uyuyalım sabah olsun.
Tamam.
<laughs> Yatmıyor yine.
<laughs> Ulan ya. Şimdi eee, ne yapacağız Cem? Nether'a gideceğiz. Hızlandırılmış serimiz.
Abi Nether'a gideceğiz de şimdi şöyle bir durum var. Ben set olmadan gitsem mi acaba ya?
Vallahi sende şu an ne var? Pantolon.
Abi risk budur yapayım mı?
İyi yap abi.
Bak şimdi iyi bak. Nasıl abi?
Vay kardeşim benim. Gayet güzel.
Böyle şapkamı da yaparım. Tamam abi, o zaman Nether'a gidebiliriz.
Aynen gidelim abi Nether'a. Ya bence izlemişlerdir bir önceki bölümü ya.
Hadi bakalım.
Çok zevkli geçmişti. Yani çok komediydi.
Abi gidemiyoruz.
Niye gidemiyoruz abi? <laughs> Aa, niye gidemiyoruz abi? <laughs> Adam tribe girdi.
<laughs>
Oğlum niye gidemiyoruz?
Abi
Oğlum fail olduk.
Çok kötü fail olduk, farkındayım. Server, server ayarlarında Nether kapalı abi.
Ama açmıştın.
Açtım da <laughs> niye açılmadı bilmiyorum. Abi öldürme, dur öl.
Gel buraya. Gel buraya.
Dur canım.
Geleceksin. Tak diye geleceksin. O zaman abi sen aç, tekrar başlayalım. Devam edelim.
Aynen arkadaşlar, biz bir Nether'ı açıp gelelim ya.
Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, server ayarlarından Nether'ı açıp geldik. Abi bu arada burayı ne yaptın sen?
<laughs> Abi Creeper patlattı, düzelttim biraz.
İyi abi, güzel yapmışsın. Bu giriş dedim bizim maden girişi.
Aynen abi. Maden.
<laughs> Nasıl gireceğiz abi, bir baksana.
Abi burası bir dakika şey mi olmuş? Bir blok yukarıda mı olacaktı?
Ya burası bir sıkıntı. <laughs>
<laughs> Lan Tuğçe ödüm koptu ya.
Harbiden korktum ya.
O ne oğlum, doğru mi falan.
Cem Yılmaz Reis ya.
Aynen ya. Cem Reis.
Abi Cem Reis. Abi bak, adam aynı ta- adı taşıyor benimle.
Aynı tı.
<laughs> Aynı adı.
<laughs> Abi ben gidiyorum.
Tamam arkadaşlar, o zaman Nether'a gidebiliriz artık abi.
Gidiyorum Cem. Gidiyorum. Aynen. Oo, Gast var burada.
Abi sen de yani ilk kez mi gördün, gözünü seveyim be.
Aynen ya. Oğlum ben iki tane Gast öldürmüş adamım lan. <laughs> İki tane Gast leşim var.
A- yalnız bir şey diyeceğim, biz gidiyoruz da yola nasıl şey yapalım, işaret koyalım abi şöyle. Yani kaybolmayalım.
Yola. Ha evet.
Bu arada biz Nether'a niye geldik? Bir Blaze avına çıkabiliriz abi seninle.
Niçin geldik? Nasıl geldik? Abi yalnız yemek yok bende. Var mı sende?
Bende bir tane var abi.
Bir tane oğlum, bir tane yemekle mi geldik biz buraya?
Ha, sen al onu.
Tamam.
Abi şimdi biz burada ne arayacağız? Tabii ki Nether Kalesi arayacağız.
Evet. Kalesi.
Oo, Kalesi, buradan sana selam olsun.
Vay. Çok tatlı bir hatundur kendisi.
Abi lütfen.
Ne, neyi lütfen ya? Oğlum ben de hayranıyım.
Abi lütfen.
Aa.
Ben hayranı değilim. Ben direkt aşığım abi.
Oo, o zaman abi ben tamam kardeş.
<laughs>
Boynum büküktür. Aa, kalesi buldum. İlk ben.
Oo adam ya harbiden hızlandırılmış seri ya.
Abi ben sana ne diyorum yani, kalesiyi ben daha çok seviyorum lan. Abi taklaya geleceğiz.
Hop.
Aa, bu ne lan?
Yalnız şimdi. Abi vurma vur. Ee, vuruyor mu sana?
Tamam vurmayacağım da geliyor bak.
Ha tamam, geliyorsa vur abi, geliyorsa vur. Bir an şeyle karıştırdım ya.
Ama belki de vurmayacaktı.
Belki dost olmak için geliyordu.
Aynen, belki de vurmayacaktı. Oğlum zehirlendim.
Aynen, bunlar zehirliyor. Canın görülmüyor hatta. Oo Blaze gel bakalım.
Abi ölüyorum. Ölüyorum.
Ölme abi, ölme.
Ölüyorum.
Abi ciddi mi ölüyorsun?
Aynen.
Yalnız bir dakika, buradan sıkıntılı mı?
Blaze nokta abi. Abi bizim Blaze'lere de ihtiyacımız var. Gidelim ya direkt istersen böyle.
Abi şöyle yapacağız. Bende yemek yok ya.
Aa bu okçunun burada ne işi var?
Hangi okçu?
İskeleton.
Ya bu da buraya sığıntı gibi gelmiş ya. Senin ne işin var burada?
Nasıl, nasıl gelmiş ki buraya?
Burada oluyor herhalde onlardan abi.
Ben ilk defa gördüm abi.
Öldür öldür. Hop lan!
Ha. Hop.
Aşağı düşüyorum sandım.
Sakın.
Şey düştü mü çubuk?
Bakayım. Yok hiç çubuk almadım ya. Çubuk.
Abi şuradan gidelim. Buralarda şey oluyor ya. Sandıklar falan olabiliyor da.
Aynen aynen. Yalnız biz her şeyi hızlı yapıyoruz ya.
Aynı. Abi üç canım kalmış.
Abi yemek ye.
Yemek yok.
Al.
Var mı?
Var. Bir tane var işte senin attığın.
Vay be abi, geri mi attın?
Vay be işte.
İşte dostluk bu arkadaşlar.
İşte kalesinin diyarındaki dostluk.
Kalisi. Bak şu an resmini koyacağım, yanımda dursun abi biraz.
Vay kardeşim benim be.
Bak arkadaşlar nasıl şu an yakıştık mı?
Taht oyunları. Harbiden resmin var sende.
Yok koydum abi, şu an montajlı koydum yani.
<laughs>
<laughs> Sen de yine aynı <laughs> sendrom.
Aynen.
Hatırlıyor musun o müzik olayını?
Öyle montaj bilmem ne kardeşim.
Bizde montaj abi.
Abi şantaj montaj ne ya?
<laughs> Yaz gel ya.
<laughs>
<laughs>
Lan ne adam ya.
Motor yuvarda mı kaldı? <laughs> Abi arkaya gel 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 burada.
Mut- Oo.
Yalnız artık hiç korkmuyorum ha bunlardan.
Aynen ben de tırsmıyorum abi. Takliye gidici. Takliye gidici. Sakın vurma şeye.
Sana vurdum.
Sakın şeye vurma.
Oy yandım.
Lan.
Şu pigmene değil mi?
Aynen.
Abi ölüyorum ölüyorum.
Lan.
Ölme ölme öl. Abi.
Abi. Cayır cayır yandı diyor. Taklaya geldin oğlum, sen bize yemek getir zaten.
Oldu abi, sağ ol. <laughs>
<laughs> Oo, evet işte bu.
Abi zombi eti var.
Evet.
Bizde de yemek kalmamış ya. Abi sen o zaman çubuk toplayabilirsen topla onlardan.
Abi hiçbirinden şey düşmedi ya. Şansa bak.
Ya benim envanter orada duruyor mu?
Aynen duruyor. Hepsini aldım.
Aldın mı abi?
Aynen hepsini aldım.
Tamam. Tamam eyvallah. Ben de o zaman yemek olayını halledeceğim şimdi.
Hepsi bende Cem.
Tamam abi, sen verirsin herhalde bana.
Ya bilmiyorum, düşünmem lazım.
<laughs> Dur ya. Odun yok mu odun?
Boş ver abi, direkt gel. Bütün envanterim bende. Yemek getir yeter.
İşte onu halledeceğim de yemek yok abi, evde de kalmamış.
Oo, bir sıkıntı.
Şurada falan. Ya kim vuruyor be?
Lan. Lan.
Ah Kalisi ah. Abi nereden hatırlattın, aşkım depreşti ya.
Aynen ya. Bak o yüzden oynayamıyorsun işte Cem.
Harbiden kafam oraya gitti arkadaşlar şimdi.
Kalesi seni sevmiyoruz artık.
Yo ben seviyorum abi.
Yok ben sevmiyorum, vazgeçtim.
Yok abi sen sevme zaten.
<laughs> Ulan ya. Burası ha
Abi yemek memek yok ha.
yemek. E, tamam yemeği anladım da memek ne?
<laughs>
<laughs>
Ben geliyorum ya Nether'a.
Battı. Abi gel de yemek yok, ne yapacağız? Bir buçuk kalbim var benim.
Ya üç tane zombi eti var, bir tane de elma var.
Abi.
Yani bu bölümde şu çubukları toplarız diye düşündüm ama toplayamadık. Ne olacak şimdi?
Oo. Oğlum Blaze'ler var burada.
Abi
Oha ya.
dur ben kaleyi bulayım da seni de bulayım. Sen şimdi neredesin baboş?
Abi neredeyim biliyor musun? Ee, kaledeyim ben şu anda. Nether'larla şey Nether'larla
<laughs> Nether'larda.
şeyle kapışıyorum ya. Blaze'lerle kapışıyorum.
Ya Blaze'ler, Blaze'ler.
Sevme beni Blaze'ler.
<laughs>
<laughs> Canım Blaze'im benim. Bak Blaze için hemen bir şiir uyduracağım şimdi.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bak şimdi. Blaze'im benim, Blaze'im benim. Nerede çubuğum benim? Canım çekiyor bir end. O dragon keşke ölse.
<laughs> Son- Sonu çok kötü oldu.
Abi ama yani güzel bir şeydi. Yani
Ya iyi, sonu niye kafiyeli olmadı?
abi. Aa geldi Cem. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyidir abi. Aa aşağı düştüm.
<laughs> Bu bölüm G G ya. Bu bölüm çok kötü olduk ya.
Abi taklaya geldik.
Abi intikamını alıyorum.
Aşağı atlasana Cem.
<laughs> Niye atlayayım?
Oğlum sen yemek getirmedin bana, ben sana getireceğim.
Abi getir getir.
Bekle kardeşim, geliyorum.
Yalnız aşağı düşmeyeydin iyiydi.
Ya çok fena patladık ya. Ya neyse.
Harbiden bu bölüm çok... Abi biz hazırlıksız mı geldik ya?
Yo aslında hazırlığımız yok, hazırlıksız geldik aynen.
<laughs>
Yani yemek falan yoktu, bir şey yoktu abi.
Abi o zaman şöyle Blaze de kalmadı ki burada.
Blaze nokta abi. Neyse sen avlamaya bak abi.
Ben aşağı iniyorum, sandık falan arıyorum buradan.
Pork çıktı.
Oy abi sana ihtiyacım var.
Ha? Abi geliyorum geliyorum. Oo oğlum burada var ya bir yer bulmuşum.
Abi on beş kişiye saldırdım.
yirmi. Yollarda bulurum seni. Vay.
Oo.
Takvimlerden çalarım seni. Dans edip. Ulan be. Vay be kardeşim.
Öldüm.
Öldün mü? Öldün mü abi?
Öldüm abi.
Yapma be. Ciddi misin?
Ya
Ulan bir ton da yemek bulmuştum ya.
sen neredesin abi? Nether'a geçtin mi?
Yok geçmedim. Yemek yok.
Abi e- eve gel, eve gel bir uyuyalım.
Tamam.
Çok sıkıntı oldu, çok.
Olsun abi nedir?
Ya bu nereden girdi eve? Sen kimsin ya?
Sen kimsin lan?
Yaşın kaç senin?
Abi kim ne girmiş lan eve?
Şey girdi, iskelet.
Ya terbiyesiz ya. Dur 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 dur. Abi şey yapacağız, sıkıntı yok Cem.
Gel gel eve gel. Düzelteceğiz mi durumları?
Düzelteceğiz abi, düzelteceğiz ya. Biz ne zamandır yani ne zaman taklaya geldik de taklaya getirmedik yani.
Öyle de abi, insanın yine siniri bozuluyor ya.
İnsanın yine şeyi ama olsun yani.
<laughs> İnsanın oynadıkça şeyi ya.
Yani olsun abi, gözünü seveyim. Biz hızlandırılmış seri yapıyoruz yani. O kadar.
Gel abi bir yan yana uyuyalım seninle, ıslak ıslak.
Abi on bir tane et var aynen. Bakma bana öyle ıslak ıslak.
Öyle miydi abi o şarkı?
Öyle bir şeydi galiba.
<laughs> Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Bilmiyorum, hatırlayamayacağım şu an. Ha, aynen. Aynen öyle bir şeydi. Niye beni bozuyorsun? Niye anonim oluyorsun? Ha?
Abi bizim elmaslar yok.
Tamam elmas olmasın.
Demirler yok.
Tamam olmasın. O da olmasın kardeşim.
Ama bizim kapı gibi yüreğimiz var değil mi abi?
Oğlum biz anka kuşu gibiyiz lan. Küllerimizden doğacağız.
Vay. Vay vay.
Aynen öyle. Küllerimizden doğacağız arkadaşlar.
İçim acıdı ya.
Evet. Bu asla bir takla değil. Aslında bir taklanın doğuşu.
Abi şimdi o zaman bizim elmas kılıçlar, em- elmas kazmalar falan gitti mi?
Yani aşağı düştüğüm için gitti ama şu an benim bir demir kılıcım var.
Neyse ben de gidip almayacağım. O zaman yani sonuçta elması topladık, şey yaptık abi. Sonuçta portal yaptık. Kendimi avutuyorum.
Portal mı yaptık?
Nether portalı yapmıştık ya geçen bölüm.
E tamam elmasla mı yaptık abi onu?
E abi obsidian neyle topladık? Ha, kaldım mı öyle?
Vay aynen ya doğru ya. Ha elmas, hayır elması sanki böyle koyup açılıyormuş gibi hissettim de ya.
Yok yok abi sonuçta portalı yapmak için.
Tamam ne bağırıyorsun?
Ya bilmiyorsun konuşuyorsun.
<laughs> Şimdi bir de şey tipler olur ya. Sinirli değilim ben. Bağırmıyorum. Falan. Abi bağırma. Bağırmıyorum lan. Falan.
Sen de öyle bir tip misin abi?
Yok abi.
Sen harbi sakin adamsın.
Ben tipli de değilim ki.
Selim abi var ya adam gibi adamdır.
Vay kardeşim benim. Eyvallah ya. Kaç para istiyorsun canım? <laughs>
Yok abi.
Abi kazma yaptım bir ton.
Bir ton yapmasay ben bir tane yaptım işte. Şimdi abi biz ne yapacağız?
Abi tekrar gideceğiz.
Abi tekrar gitmeyelim. Gebereceğiz belli.
Yimağımız var.
Tarla yapalım mı?
Tarla mı? Aynen ya, şu tarla işini tamam ya. O zaman bak Cem. Ya çok hızlandırılmış diyoruz. Ondan sonra poka sarıyoruz.
Aynen aynen. Bu bölüm bir şey yaptık ama.
Şey yapalım. Tarlayı yapalım. E,
Sen o zaman çit mit yap abi.
tamam ben çit yapayım. Tarla yapalım kardeşim. On...
Evin arkasına yapalım. Ben de to- tohum topluyorum.
Aynen yapalım. Tamam mı? Bak sana bir şey söyleyeyim mi Cem? Ne yapacağız biliyor musun?
Söyle abi.
Full diamond set çekeceğiz. Full ama.
Tamam.
Bildiğin full olacağız ve öküz gibi de yemeğimiz olacak. Öyle gideceğiz abi. Nedir abi?
Aynen. Bu sefer arkadaşlar bakın bir hata yaptık. Ama bu hatadan ders çıkarmak önemli.
Aynen.
O yüzden ne yapıyoruz?
Aynen kesinlikle.
Planlı, programlı.
Yani takladan takla çıkarmak çok önemli bir şey arkadaşlar. O yüzden e, taklaya geldiğiniz an itibariyle hemen ne yap, nasıl getiririm onu düşüneceksiniz ya.
E tabi tabi. Nasıl getiririm? <laughs> Yine muhabbet nereye gitti?
Hep bu kalesi yüzünden oldu ama ben sana söyleyeyim.
Ah kayısı ah. Abi bir sorun.
Kayısı. <laughs> Kayısı.
Kayı, kayısı değil abi. Kalisi.
Kalesi. Bak sana kayısı diyor bu.
Ben kayısı mayısı demem benimkine.
Kayısı dedin abi.
Ha, abi bak benimkiyle.
Abi bak arkadaşlar şimdi geri sarın. O tam o noktaya kayısı dedi.
Hayır ben orayı sildim mesela montajda gitti orası.
Abi işte silersen bilmiyorum yani.
<laughs> Neyse tamam.
Aynen. Hatta burayı da silersin değil mi? <laughs> Şimdi videoyu siliyormuş falan.
<laughs>
Adam oğlum polis telsizi geldi dur.
Ne oluyor? Adam efekt ya.
<laughs> Şimdi yalnız Minecraft serisi baya baya efektli oldu. Hiç uğraşmaya gerek yok. Arka planda istiyorsak anında çalıyor.
E tabi abi ama sonuçta bir kayısının resmini.
Ha onu sen özel efekt yaptın değil mi?
Tabi canım o kalpler malpler.
Pal, paldım dudaklar falan.
Ah ah.
Değil mi? <laughs> Paldım dudaklar.
<laughs> Abi
Paldım dudağın ne olduğunu biliyor musun?
bilmiyorum abi.
O işte kalesinin dudakları var ya böyle.
Abi o yok.
Ü diye bak.
Nasıl bakıyor?
Ü. <laughs>
Ü diye mi bakıyor abi?
Yani böyle ya oğlum bak paldım dudak.
Abi yengenle doğru konuşacaksın abi.
<laughs> Oo yenge reis.
<laughs>
Kardeşim. Kalesi bir dakika ya. Siz o kalesi Cem'i tanımıyor. Da, fare daha küsmüş dağın haberi olmamış falan.
Abi nereden biliyorsun tanımadığını?
Oo evet. Ondan sonra iki gün sonra şey yazıyor arkadaşlar. Leyla'dan çıkarken Leyla'dan çıkar Layla'dan ne Leyla'sı ya?
Leyla.
<laughs> Layla'dan çıkan Cem Saraç kalesiyle görüntülendi. Şok şok şok.
Abi yok benim öyle şeylerle işim olmaz. Biz gayet düzeyli bir aşk yaşıyoruz kendisiyle.
<laughs> Arkadaşlar e, birazdan e, Cem'e beyaz gömlek giydireceğiz abi.
<laughs> Abi
Kalesi, kalesi sendromu yaşıyormuş falan.
hayır, bir şey diyeceğim. Ben burada kendi hayal dünyamda mutlu olamayacaksam abi yani.
Evet.
Kusura bakma da.
Evet abi.
<laughs> Tamam, evetim evet yok o kadar.
Hayır canım, <laughs> devamını getir. Olamayacaksam evet.
E, olamayacaksam ne anladım ben bu işten?
Anlama bana ne? <laughs> Oğlum ya çok şizofrenik bir bölüm oldu bu ya.
Evet arkadaşlar, gerçekten hızlandırılmış bir <laughs> seri oldu.
Sıyırdık. Aynen kesinlikle. Abi ben bayağı ağaç topladım. Şimdi ne yapayım? Oğlum söylesene ne yapayım lan? <laughs> Krize girdi Cem. Cem krize girdi arkadaşlar şu an. Şu an düşünüyor biz ne yapıyoruz ya? Biz ne yapıyoruz diye düşünüyor.
Kız hayatı sorguladım.
Kalesi. <laughs> Kalesi şimdi açmış bizim video. Ne yapıyor lan bu dangalaklar falan? Cem denen,
Abi ya
<laughs> Cem denen tırmığı da hiç tanımıyorum. Ne ayak lan kendi kendine böyle şekil yapıyor orada.
abi bak lütfen çok kırıyorsun kalbimi ya.
Kalesi diyormuş adam olun lan.
Abi kalbimi çok kırıyorsun ya.
Abi yani şimdi abi şimdi abi bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen şimdi yakıştıramadın mı Cem kardeşini? Tabii.
Hayaller Kalesi gerçekten Selim amca yani. <laughs> Gerçekten Selim amca yani yapacak bir şey yok.
<laughs> Selim amca yalnız.
Aynen.
Of.
Oh. Oğlum gözümden yaş geldi ya gül gül. Ulan ya.
Of karnım ağrıdı. Kabız olacağım. <laughs>
Abi ben bu arada tarlayı yaptım ha.
Ya bir şey diyeceğim abi. Koordinat versene, ben evi kaybettim.
Ciddi mi?
Vallahi evi kaybettim.
Eksi iki yüz elli altmış dört bin üç yüz altmış sekiz.
Tamam. Eksi iki yüz elli mi dedin?
Hı hı.
Abi hemen geliyorum.
Okey abi. De burayı nasıl tırmık
Ne?
tırmıklamak?
Abi bir an kesildi abi sesin.
Nasıl tırmıklayacağız diyorum yani burayı.
Abi tırmıklamak derken.
Yani tırmıklayacağız işte oğlum nasıl tırmıklayacağım diye soruyor. <laughs> Yani
Oo bir şey buldum.
ne buldun ya?
Abi büyücü evi buldum ha yine.
Ciddi misin?
Bizim o okyanusta bulduğumuz vardı ya.
Hı hı.
Ona benzeyen bir şey buldum yine. Ama sonra bakarız buraları. Ben bir evi bulayım, evi kaybettim. Eksi iki yüz elli ise şöyle koşacağız ya.
Ben farklı farklı biyomlara, miyomlara gitmişim.
Abi o zaman şöyle yapalım, bir tane çit kapısı. Oo baya baya bir şey yaptım ben buraya ya.
Ya abi ben vallahi evi kaybettim ha.
Ya bildiğin şeyi yaptım yani.
Neyi?
Tarlayı.
Abi ben evi kaybettim.
Hatta biraz büyük bir tarla yapayım ya. Nasıl kaybettin oğlum?
Abi vallahi evi kaybettim. Nerede bu ev ya?
Vereyim koordinatı.
Eksi iki yüz elliye şey değil mi? üç yüz küsür.
üç yüz yetmiş altı.
Eksi iki yüz elli buradaysa yürüyen...
altmış dört binde şey. Yükseklik işte.
O önemli değil de. Bir bulsam. Hah gördüm be sonunda. Bu arada screenshot aldım yanlışlıkla ama.
Abim bak şimdi burayı şey yapalım.
Bu arada arkadaşlar Steam mesajları bana geliyor. Yine Steam'inizi açıp bakmanıza gerek yok.
Steam'inizi. <laughs>
Steam'inizi. <laughs> Abi neredesin sen? Gel be.
Steam mesajları geliyor derken Pudilerin elinden kurtardım ben onu.
Vay adam tarlayı...
Yaptım.
Abi yaptın da hep gitmiş buralar.
Aynen gidiyor işte, su yok. Su getir abi.
Abi hallederiz. Demirimiz yok. Onu da artık bir sonraki bölüm yapalım.
Öyle mi yapalım abi? Ulan şunu çekeyim ben abi de bir tarlaya benzesin yani.
Aynen aynen artık. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar o kadar.
Şu bir dakika, şunu nasıl becerdin abi?
Niye abi?
<laughs> Şunu nasıl becerdin?
Bu ne ya? <laughs> Aa, harbiden bu nasıl olmuştu? Şey Cem.
Vallahi bilemiyorum da.
Pohta çıkabilir ama harbiden bak. Nasıl yaptım ben onu?
Abi bilmiyorum ya. Bence artık bu bölüm bu kadarlık yeter.
Aynen yeter abi. Şöyle yapacağım bir saniye.
Sen, sen çek onu.
Yok yetmez abi. Bir saat Minecraft çekelim.
Bir saatlik video.
酔って喧嘩とは意外と安っぽい男だ。
<laughs>
<laughs> Ulan Cem ya. Abi tamam hemen bitiriyorum. Şurayı da çekeceğim.
Çek. Abi hadi koy şunu.
Ee, evet.
<laughs> Ha, tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar güzel bir tarlamız oldu. Nedir'e niyet tarlaya kısmet diyelim.
Yani bir sonraki bölümlerde de <laughs> Selim abinin bu güzel atasözüyle böyle <laughs> çok çok sıkıntılı bir video.
<laughs>
Siz işte videoyu beğenin, yorum atın. Garbarius'a ve Oyun Portal'a tabii ki abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde.
Yok Garbarius'a da olsanız yeterli yani.
<laughs> Bir
Abi çok fena yani. Arkadaşlar sabahın beşinde çekiyoruz bu videoyu yani.
Aynen, aynen. Bir sonraki bölümde.
Çok bayağı.
<laughs> Abi bir sus.
Ya. Tamam arkadaşlar tamam.
<laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Evet. Can bir şey soracağım.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>